Tevafukun zıttı nedir? Tesadüf. Tesadüf rast gelmek demek. Anlamı olmadan denk gelmek demek. Ya dün de yolda tesadüf ettik ha Serhat gibi. Anlamsızca denk geldik Serhat gibi. Tevafuk ise zaten muvafık, tevafuk, muvafık gelmek. Denk gelmek ama anlamlı rastlantı. Yani Yaradan'ın tasarladığı hesaplı tesadüflere tevafuk denir. Olayı anladınız mı? Tesadüf dersem ya senle de geçen tesadüf ettik. İşte yani hiçbir anlamı yok. Sokakta öyle görüştük ama tevafuk ettik dersek Yaradan anlamlı şekilde bizi denk getirdi. Tekrar edeyim, böyle şeyleri okumak kolay mıdır? Değildir. Onu herhalde az önce anladık. Gerçek kelimesiyle hakikat kelimesinin farkını biliyor musunuz acaba? Bir insanın beş duyusuyla bir olayı görmesine gerçeklik denir. Bir insanın aklı ile bir olayı görmesine de hakikat denilir. Yani tevafuk olayını bir insan gerçeklik şeklinde pek göremeyebilir. Bugün göreceğiz. O da ilginç olacak. Ama genelde tevafuğun baktığı makam hakikattir. Yani akıl ile Yaradan'ın o olayı, o kişiyi, o eşyayı neden denk getirdiğinin yorumudur. Biraz tevafuk örnekleri vereyim mi? Açılalım. Mesela yolda yürüyorsunuz, yıllardır görmediğiniz bir arkadaşınıza denk geliyorsunuz ve uzun süredir çözülmeyen işinizi o arkadaşınız çözüyor. Olmadı mı hiç? Olmadı mı? Birçoğunun iş sahibi olması böyle olmadı mı? Ya kaç yıllık arkadaşım yolda denk geldik. Bu işi yapalım mı dedi. İyi yapalım dedim. Öyle olmuyor mu? Bir bakıyorsun devamı dükkan zinciri. Yani Allah'ın muradını ta hiç denk gelmediğim bir adama denk getirerek yapıyor. Çok ilginç. Kalbimden geçerken beni aradı. Yaşıyor musunuz? Ya Allah Allah, ben de şimdi seni düşünüyordum Mahmut. Bak öyle değil mi? Çok enteresan. Ne örneği bu? Tevafuk örneği. Bir şey düşünüyorsun. O arada da arabada giderken bir şey dinliyorsun. Ya düşündüğün şeye arabada dinlediğin şeyden cevap geliyor. Hiç yaşadınız mı? Ne örneğiymiş bu? Tevafuk örneği. Üniversite sınavındasın. Sınavdan çıkmışsın. Başını duvarlara vuruyorsun. Ya ben bu soruyu nasıl yanlış yaptım diye. Hiç yanlış yapacağın soru değil. Mümkün değil. Ve o yanlış yaptığın soru 0,001 puanla seni alıyor, İzmir'e gönderiyor. Tevafukların başında insan mutlaka ya ben bunu nasıl böyle yaptım der. Çünkü innemel eşyâ'u tuğrafu bi ezdadiha. Yani her şey zıttında gözükür, zıttında bilinir. Yani adam şunu diyecek. Ya ben nasıl bu hatayı yaptım? Ya bu soruyu ben gözüm kapalı ciklet diye çiğniyordum. Nasıl böyle bir hata yaptım diyecek. O sorunun hatasıyla küçücük milimlik puanla İzmir'e yerleşecek, oradan hayatı değişecek. Ve bunu Allah'ın bizzat tasarlaması, denk getirmesi olduğu gözükecek. Tevafuğu anlıyor musunuz? Üniversite sınavında bunu hiç kimse yaşamamış gibi bakıyor bana. Hiç yaşamadınız mı bunu?
0,20 puanla Van'a gidecekler var.
0.20 ile Van'a ama 0.20 ile İstanbul Yıldız Teknik'te kaldım. Hay maşallah. Sonra da Mersin'e. Ya. YouTube'da da var bu anlatacağım tevafuk. Belki denk gelirsiniz. Mübareğin birisi açmış, Risale-i Nur'da sinek risalesi var. Orayı okuyor. Tam da sinek yazan kelimenin üstüne sinek konuyor. <laughs> Yani burada bir kastı ilahi gözüküyor. Şunu belki diyor, hadi canım ya öyle değil işte yani. Allah'ın öyle bir iktidarı var ki gezegenleri çevirirken o sineği de oraya denk getirtiyor. Yani müdahil olmadığı hiçbir saha yok. Zaten tevafuk kastı ilahiyi gösteriyor buralarda. Ben bu hafta bir şey yaşadım, onu anlatayım. Muhsin Demirel diye bir abi var. Hattat kendisi. Birazdan hat sanatıyla ilgili bir şey okuyacağız. Kur'an'ın hattıyla ilgili. Hattı biliyorsunuz değil mi? El yazması Kur'anlar. Abi Nur talebesidir yıllardır. Ben abiyi yıllardır hiç dinlemedim, okumadım. İlk kez 1-2 gün önce Muhsin Demirel abiye denk geliyorum. Ben de tevafukatı Kur'an'la ilgili birazdan bir şey okuyacağım. Bakayım diyorum Muhsin Demirel abi ne demiş bu konuda diye. Ömrümde ilk kez denk gelip videosunu açıyorum. 1-2 saat sonra Facebook'a girdim, haberi çıktı. Muhsin Demirel vefat etmiştir diye. Allah gani gani rahmet eylesin. Yani ömrümde ilk kez denk geliyorum. 1-2 saat sonra da vefat haberiyle karşılaşıyorum. Enteresan bir tevafuk. Anlıyor musunuz olayı? Ya tevafuk örnekleri. En çok tevafuku nerede yaşıyorsun? Söyle söyle. Evlenirken de. Öyle değil mi? Ya şimdi bugün hadi bir konu konuşalım desek evlilik derler. Yani akıl fikir hep evlilikte olduğundan dolayı en çok tevafuk nerede yaşayacaksın? Evlilikte yaşayacaksın yani. Değil mi? Tam böyle memur olmuşsun, köyün birine atanmışsın. Öğretmenler odasına girip değil mi? Poğaça yiyen var mı dediğin anda bir bakın iki cihanını birleştireceğin insan orada. Denk gelmişsin. Ya yok mu yaşayan bunu? Yok, var değil mi? Hastanedesin, atanmışsın şarkta bir yere. <laughs> Gülüşlere bak ya. Atanmışsın tam hastanede bir hanımefendi geliyor. Hocam şöyle mi diyor, bir bakıyorsun iki cihanını birleştirdiğin insan oluyor. Öyle olmuyor mu? Şimdi bu tevafuklar çok enteresan değil mi? Ya Allah sana orada denk getiriyorsa tesadüfen karşılaştırmıyor. Bak Enfal 60'ta diyor ki müminlerin gönüllerini birleştiren de odur. Ama olay çok enteresan. Sadece dünyayı yaşamıyorsun. Bir de ahiretteki birlikteliğin var. Ama denk gelme olayına bak. Bilmem kaç puanla bir yere atanmışsın. Orada kapıyı açıp orada denk gelmişsin. Ta bilmem ne köyüne gidiyorsun, bir tatlı yiyeyim diyorsun. Tatlı yerken bir bakıyorsun iki cihandaki eşin orada denk gelmiş. Bak olaylara bakar mısın yani, hadiselere? Sizin gözler şu an şiir okuyor ha. Belli herkesin tevafuku burada. Hatta telefonuna hanımını tevafukum diye kaydedenler var aramızda. Bazı şeyleri ifşa etmek istemiyorum. Yani sabah akşam demir çelikle de uğraşsa pamuk gibi kalbi olan arkadaşlar var içimizde. Her şeyi neyse ifşa etmeyeyim. Koyuncu abi konuşturma şimdi beni. Şimdi yani düşünebiliyor musun? Nasıl denk gelmeler? Abi sizin neler denk gelmişti?
Önce hocam eşinizi nasıl kaydettiğinizi öğrenebilir miyiz?
Abi şu an değiştirdim.
<laughs> Şu ankini öğrenebilir miyiz?
Şu anki İçişleri Bakanı.
İçişleri Bakanı. Bir öncekini öğrenebilir miyiz?
Devlet kurumlarına iş yapmaya başlayınca artık <laughs> biraz kurumsallaştık. Evliliğimiz de kurumsallaştı. Artık o İçişleri Bakanı, ben Dışişleri Bakanıyım. <laughs>
<laughs> Bir önceki neydi?
Bir önceki az önce bahsettiğim gibi abi.
Nasıl
<laughs>
Tam nasıldı abi? Hangisi?
Konu ders <laughs> ana konu.
Ya bize söyleyemediğini telefona yazmış. Vallahi.
<laughs>
<laughs>
İnsan söyleyemediğini yazarmış ya ondan herhalde.
Wow.
Şiirler de hep öyle çıkmış ya.
Şiirler.
<laughs> Abi bizim doğum günleri aynı güne denk geldi. Yani öyleymiş. Önceden öyleymiş. Sonradan yapamadık. <laughs> Sonra öyle olunca ben de düğün gününü de aynı yaptım ki üçünü aynı anda çıkaralım diye. <laughs> Üçü de 20 Eylül yani. Denk gelmeler oldu yani.
Allah razı olsun. Var mı çok ilginç tevafuk yaşayan? Çok yani ömrüm değişti diye. Kim var orada? Yunus var. Başka? Bir kişi mi el kaldırıyor? Osman var. Albayım var. Başka? İlginç tevafuk. Senin var. Başka? <laughs> Kazım abiye ver.
Abi bir spor salonunda bir abimizle denkleşmiştik.
Aa, değil mi?
Ondan sonra hayatımız değişti.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Sporu bıraktım ondan sonra.
Ben Urfa'da öğretmenken Kazım abi de orada Urfa'da anestezi doktoru. Urfa'da da bir tane spor salonu var zaten. Orada tevafuk ediyoruz. Muhabbet ediyoruz Kazım abiyle şöyle böyle diye. Daha sonra aradan biraz vakit geçiyor. İşte ben Mersin'e geliyorum. Kazım abi de Mersin'e geliyor. Onun da tayini buraya çıkıyor. Daha sonra şimdi elhamdülillah burada. Yani onun sevabı bende. Kimse üstüne. <laughs> Öyle. <laughs> Enteresan tevafuklar ya, değil mi? Tevafuk oturdu mu kafaya? Ama okunması çok kolay değil. Çünkü hadiseleri okumak imanın üst bir mertebesi. Makroda tesadüf diye bir şey yoktur. Biri tesadüf diyorsa bu ne demek biliyor musunuz? Özneyi kabul etmiyorum. Yani o iki tane eşyayı denk getireni ben kabul etmiyorum demek. Öyle olunca da bir şeyin gerçekleşmesini neye bağlıyorlar? Sayılara bağlıyorlar. Şimdi böyle 7 7 7 diye bir şey çıkmış. 7 7 yazıyor, bir şey oluyor falan. Renklere bağlıyorlar. Kainata mesaj göndermeye bağlıyorlar. Şimdi bunlara bağlıyor insan. Yani neden? Çünkü bir özne kabul etmiyorsun. Bunları denk getiren yok diyorsun. Ama insanın ruhunda bunları okumanın kabiliyeti var. Akıl ceylana, kartala verilmemiş ki, sadece bize verilmiş. Bunları manalandırmak, akılla okumak sadece bize özgü olduğundan kişi fıtratının gereğini gerçekleştirmek istiyor. Yani denk gelmeleri yorumlamak istiyor mu insan? Yorumlamak istiyor. Ama onun okuma şeklini, lisanını yani imancasını bilmeyince tabii ki de çok enteresan şeyler olabiliyor. Bir adama desen ki kainatta boşluk var mı? Asla. O zaman hadiseler, vakalar boşluktan zuhur eder mi?
Asla. Hepsi ince bir hikmetle mi gerçekleşir? Tabii ki de. Asla kainatta başıboşluk yoktur. Her hadisenin altında ince bir hikmet vardır der. Madem her hadisede bir ince hikmet var, sen başına gelenleri neden tesadüf ettik kelimesiyle anlatıyorsun? Ya ne bileyim dilimiz alışmış işte. Senin dilimiz alışmış dediğin hadise için kainat yaratılmış. Benim bu arada kelime takıntım yoktur. Yani bu kelimeyi nasıl kullanırsın? O değil, mana takıntım var benim. Yani tesadüf olur mu? Allah Azze ve Celle sana orada bir mesajı anlatabilmek için bütün kainat adedince masraf etmiş. Sen de aman canım tesadüf ettik diyorsun. Yani kainatta madem boşluk yoksa bu kelime ağzımıza yakışan bir kelime olmuyor. En'am suresinde diyor ki onun bilgisi dışında bir yaprak bile düşmez. Allah'ın bilgisi dışında yaprak düşmezse İrfan'la Geylani'nin Umre'de denk gelmesi hiç tesadüfen olabilir mi? Mümkün değil. Şimdi maçta adama kırmızı kart veriyorlar. Niye veriyorlar? Adam kayıyor, hakem bakıyor. Tam topun denk geldiği anla adamın kaydığı an öyle güzel tevafuk ediyor ki adam diyor ki bunda bir kasıt var hemşerim diyor. Doğru mu? Bunda bir kasıt olduğundan dolayı sana kırmızı kart diyor. Demek ki tevafuklarda ne var? Kasıt var. Tevafuklar kastı ilahidir. İlahi iradenin devamlı takdirini gösterir. Devamlı takdirini. Tevafuklar kastı ilahidir. Allah'ın en küçük arzunu dahi işittiğini sana gösterir. Konu yine Allah'ın varlığını hissetmek, görüyor musun? Tevafuk neyi gösteriyor? Allah en küçük arzunu bile işitir. Dünyada bu kadar iş varken Allah benimle mi ilgilenecek? Değil mi? İnsan aklına bu geliyor. Düşün işte, Allah o kadar büyük. Gerçekten kainattaki yıldızların sayısı dünyadaki kum tanelerinden kat ve kat fazla. <laughs> Yani düşünebiliyor musunuz? Evet, bu kadar iş var ama seninle ilgilenilebilecek kadar kudreti var. Allah Allah. Şimdi güneş Ağrı Dağı'na nasıl vurursa bir zerreye de öyle vurur. Eğer zerreye vuramazsa güneş azametin akısı olur. Allah Azze ve Celle'yi biz gibi nakıs düşünüyoruz. Haşa ve kella. O hem senin gönlündeki ya bugün de canım çilekli dondurma çektiği dahi duyar, hem de yıldızları tesbih gibi çevirir. O Allah böyle bir Allah işte. İnanılır gibi değil. Ve bunun delilini en çok neyle gösteriyor? Tevafuk muazzam bir şey ya. Gecenin körü aklına bir mana gelmiş, televizyonu açıyorsun o çıkıyor. Mesela bir ders okuyorum. Bu dersten sonra bile belki olur. Ya hocam ben kapıdan girmeden bunu düşünüyordum diyor. Ya düşünürsün, çok normal. Çünkü konuşturanla düşündüren aynı Allah. Seni ve bizi anlatma. Şunu yorumla. Arkadaşı konuşturan ve beni düşündüren. Ya nasıl bir tevhid mührü var burada? Allah aşkına biraz da şuraya bakalım yani. Sürekli olayı böyle mistik bir noktaya evirme çabasındayız. Ya o değil, tevhid delili.
Anladın mı demek istediğim? Tevhid delili yani. Demek ki konuşturanla düşündüren aynı Allah yani. Oraya oraya çıkarmamız gerekiyor. Tevafuk kontrolün Allah'ta olduğunun çok büyük bir ispatıdır. Tevafuklar küçüktür belki zahirde ama ispatı çok büyüktür. Sürekli tevafuk yaşayan birisi hakimiyetin Allah'ta olduğunu hisseder. Özellikle hakimiyet Allah'tansa bana zahirde gözüken sevimsiz olaylar bile aslında güzeldir diyebilme kabiliyetini kazanır. Bakara 216'na ne diyor? Size sevimsiz gelen bir şey hakkınızda hayırlıdır. Çok istediğiniz bir şey de hakkınızda hayırsızdır. Cümleye bak. Siz bilmezsiniz, Allah bilir. Fezlekeye bakar mısın? Siz bilmezsiniz, Allah bilir. Tevafuklar bunu gösteriyor. Şimdi bunu kabullenmek zor değil mi? Yani tevafuklarla Allah'ın varlığı kalbine tam tatmin olmuş. Tam böyle ya gerçekten bu kadar şeyleri Allah denk getiriyor. Hep benimle ilgileniyor. Yani çok güzel bir duygu. Allah ya hep benimle ilgileniyor. Yani çok özelsin onun için. Gerçekten inanılmaz bir duygu bu. Seni yaratmış, sonsuza muhatap alacak. <laughs> Şurada adam makam elde etse yüzüne bakmıyor. İnanılmaz bir duygu yani. Allah ya kainatın sahibi seni muhatap alıyor, seviyor. Bunları insan tevafuklarla anlıyor ama başına gelen sevimsiz hadiselerde de Allah'ın muradı var ve neticesi güzel olacak. Bunu yorumlamak çok zor değil mi? İnsanın bunu kabullenmesi gerçekten zor. Ama anlamalıyız ki gerçekleşen şeyler hakkımızda en hayırlısıdır. Buna gücümüzün yetmediği yerlerde de hasbunallahu ve nimel vekil diyeceğiz.